Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde sizlere Fransa'daki bir evin yeni sahiplerinin 102 yıldır kimsenin girmediği duvarlarla örülmüş bir oda bulmalarından bahsedeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyerek fikirlerinizi ve yorumlarınızı yazın. Keyifli seyirler. Dünyamız o kadar büyük ki gezegenin hemen her köşesinde kendimizi geçmişte bulduğumuz, çağlar öncesine gittiğimiz, zamanın ve insanların dokunmadığı yerler ve nesneler bulunmaktadır. Burada sanki zaman durmuş. Bir asırdır hiçbir şey olmamış. Ne bir ilerleme ne de savaş olmuş. Sokaklardaysa her şey hala 20. yüzyılın başlarındaki gibi kalmış. Bugün saatteki akrep ve yelkovanın durduğu bu muhteşem yerlerden birine gideceğiz. Birkaç ay önce sıradan bir Fransız ailesi, Güneybatı Fransa'daki sessiz ve huzurlu Belabre köyünden bir ev satın almaya karar verdi. Ancak evle birlikte birçok soru da beraberinde geldi. Bir sürü odası, uzun koridorları, mahzenleri ve geniş bir arsası olan 19. yüzyılın ortalarından kalma eski bir eve benziyordu. Aile evi tadilat yaparken inanılmaz bir şey keşfetti. Dışarıdan eve baktıklarında gördükleri bir pencereyi evin içinde bulamıyorlardı. Biraz araştırmadan sonra evde girişi olmayan bir oda olduğunu fark ettiler. Sonradan anlaşıldı ki oda 100 yıl önce duvarlarla örülerek kapatılmıştı. Tabii ki yeni sahipleri bunu görmezden gelemedi ve bu gizemli odayı kimin neden gizlediğini bulmaya karar verdiler. Daha da önemlisi bu odanın içinde ne vardı? Duvarı yıkılan ev sahipleri evin ilk sahibinin bakışlarıyla karşılaşarak tarihte resmen geriye gittiler. Duvarda asılı fotoğraf portresi evin eski sahibi 22 yaşındaki Fransız ordusunun teğmeni Hubert'e aitti. Ve bu gizlenen oda onun yatak odasıydı. Daha sonra öğrenildiği üzere Hubert 1. Dünya Savaşı sırasında Süvari Ejderha Alayı'nda görev yapmış ve 26 Nisan 1918'de Belçika'da bir köyde ölmüştü. Teğmen başlangıçta bir İngiliz mezarlığına gömülmüş ancak 1922'de memleketi Belabre köyüne nakledilmişti. Ölümünden sonra ona savaşta cesaret madalyası verilmişti. Genç teğmenin ailesi oğullarının kaybıyla çok sarsılmış ve bir süre sonra odasındaki hiçbir şeye dokunmama kararı vermişlerdi. Odanın girişini tuğlayla örerek odayı Hubert'in 1915'te savaşa gittiği günkü gibi korumuşlardı. Genç teğmenin ailesi ne olursa olsun bir daha asla o yatak odasına girmeyeceklerine dair birbirlerine söz verdiler. Zaman geçti ve 13 yıl sonra 1935'te aile evinden ve Belabre'den ayrılmak zorunda kaldı.
Ebeveynler evlerini Fransız General Eugène Brideau'ya en az 500 yıl boyunca o odaya kimsenin dokunmaması şartıyla verdiler. Böylece Brideau, ev sahiplerinin isteğini yerine getireceğine ve yaşadığı sürece bu odanın açılmasına izin vermeyeceğine söz verdi. Ama bildiğiniz gibi İkinci Dünya Savaşı 1939'da başladı ve bu nedenle Hubert'in yatak odası uzun süre gözetim altında kalamadı. Fransa, Alman ordusunun emrine girdi ve General Brideau 1940'tan itibaren yüksek bir konuma getirilerek Alman hükümetiyle işbirliği yapmaya başladı. Savaş sona erdiğinde general yargılanmaktan kurtulmak için İspanya'ya kaçtı ancak 1955'te orada tutuklandı. Ölüme mahkum edildi, ardından eve el konuldu ve satışa sunuldu. Evin bir sonraki sahibi ve alıcısı, kocası Daniel Fabre ile birlikte General Brideau'nun torunuydu. Evin yeni sahipleri de Rochu ailesinin isteğini biliyordu ve bu yüzden dedelerinin sözünü tutarak ölen adamın odasına dokunmadılar. 2014'te Daniel vefat etti. 1955'ten beri eşiyle Daniel bu evde neredeyse 70 yıl yaşadılar. Ailenin çocukları ve torunları, koca bir nesil burada büyüdü ama hiç kimse gizli odaya girmedi. Ev 2014'ten 2020'ye kadar sahipsiz kaldı. Yeni sahipleri evi müzayedede satın aldıklarında doğal olarak evde var olan 102 yıllık gelenekten haberleri yoktu ve bu yüzden odayı hemen açtılar. Ancak içeride gördükleri onları kayıtsız bırakamazdı. Odadaki tüm eşyalar kelimenin tam anlamıyla bir asır öncesini yaşatıyordu. İlk bakışta bu oda bize eski sahiplerinin uzun geçmişini anlatıyor. Bu yerde zaman çok uzun bir süre önce durdu. Duvarda yeni sahiplerini memnuniyetle karşılayan Hubert Rochu'nun bir portresi asılı. Masanın üzerinde neredeyse 110 yıllık çizimleri ve kitapları var. Genç bir subayın yatağında madalyaları ve askeri haçının yanı sıra çoğu aynı savaştan eve dönmeyen arkadaşlarının fotoğrafları var. Bazı şeylerse uzun zaman önce güveler tarafından yenmiş. Örneğin odanın ortasında Hubert'in bıraktığı yerde bulunan eski bir üniforma. Masanın üzerinde bir şişe toprak ve üzerinde şu yazı var. Sevgili çocuğumuzun düştüğü ve kalıntılarını 4 yıl boyunca sakladığı ülke. Eski bir kılıç hala duvarda asılı ve portrenin altında eski bir yatak var. Bu odanın sahibinin bir zamanlar oturduğu sandalye bile bunca yıl hayatta kalmayı başarmış. Ayrıca masada şamdan, kül tablası, eski fotoğraflar ve bıçaklar gibi birçok şaşırtıcı ve antika şey de var.
Çok sayıda kitap ve Hubert'in iki çift ayakkabısı, 19. yüzyılın sonlarına ait antika saatler ve tabancalar, hatta purolar ve daha pek çok ilginç ve nadir eşya bozulmadan duruyor. Evin yeni sahiplerinin dediğine göre bu odaya girdiğinizde sanki sahibi kısa bir süre önce odayı terk etmiş ve birazdan geri dönecekmiş gibi hissettiriyormuş. Evin yeni sahipleri Hubert'in yatak odasındaki hiçbir şeye dokunmayacak olsalar da odayı kapalı tutmanın bir anlamı olmadığını düşünüyorlar. Bunun yerine Hubert Rochou'nun anısına bir müzeye dönüştürmeyi planlıyorlar. Böylece hem geleneği sürdürecekler hem de tarihe tanıklık etmek isteyenlerle bu tarihi odayı paylaşacaklar. Yerel yetkililer eve taşınan ailenin kararına sıcak bakıyor ve 102 yıllık geleneği ne kadar sürdürmek isteseler de yasal olarak odanın ev sahiplerine ait özel bir mülk olduğunu söylüyorlar. Zaman makineleri gerçek olmasa da bir asırdan yaşlı olan bu odaya baktığınızda tarihe kendi gözlerinizle dokunabileceğinizi anlıyorsunuz. Peki siz taşındığınız evde böyle bir şeyle karşılaşsaydınız ne yapardınız? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.